Aha, arı girdi.
Gidiyordu orada la.
Geldi oraya şey yaptı arı. Kozasına şey yaptı. Bak, çekirgeyi de yapmış. Direkt kozalıyor. Direkt tuzak kurup onu yiyor.
Arı yedi mi şimdi?
Evet. Bak arıyı kozaladı. Onu oradan yiyecek. Canlıydı arı, bak öldü. Tokat Çamlıbel. Önceki avı çekirge, sonraki avı arı. Çok sayıda var şu anda.
Aha da.
Çok sayıda zehirli.